Tamam, ben konuşamam, git o bayanların yanına.
Siz ne var burada?
O bayanların yanına git.
Ne yarışması var burada?
Sümük kaldır, sümük kaldır. Yarışma ben konuşamam, git o karıların yanına.
Buzağı yarışması var.
He?
En güzel buzağları seçecekler.
Evet.
Nasıl, her sene oluyor mu böyle yarış?
2-3 tane de bulunur.
Sizde var mı buzağınız?
Bizim yok da komşularımızın var.
Adım Zemingül bu Demir.
Soyadı mı? Ha.
Soyadım Demir, evet.
Yaş kaç?
Yaşım 60.
Ne var bugün burada?
Burada festival var. Dana yarışması. Buza.
Dana yarışı. Buzağı yarışması.
Buza yarışması.
En güzel buzağı yarışı.
En güzel buza yarışması.
Sizin de var mı buzağı?
Yok, benim buzam yok. Benim çoluk çocuğum hep İstanbul'da. Ben burada tek... Ya, he, <laughs> bir tek danam var, kaynımın Adem. Kendi de köyün ezasıdır. Onun danası var, benim yok.
Nasıl hazırlanmışlar?
Ha, çok güzel süslemişler.
Süslediler mi? Kaç gündür hazırlanıyorlar?
3 gündür hazırlanıyor.
Merhaba, ben Resmi Gülbozkuş.
Kaç yaşındasınız?
50 yaşındayım.
Evet, anlatır mısın neler oluyor burada?
Valla köy adına herhalde festival düzenlenmiş.
Evet.
Herkes buzağını yarışmaya getirmiş. Biz de seyirci olarak izlemeye geldik.
Buzağlar nasıl hazırladılar yarışmayı?
Çok güzel süslediler, güzel bakım verdiler. Aileler ineğini sağmadı, danasına baktı.
Ne zamandır süslüyorlar?
Doğar doğmaz süslemeye başladı. Ki güzel bakıyorlar ki güzel olsun danalar. Hani burada bir yarışma yapılır. Bir altın verilecek herhalde, bir ödül var.
Abi güzellik biliyorsun bayanların işi.
Herhalde yani.
Peki nelere dikkat etmek lazım?
<laughs>
Yani bir buzağı nasıl güzel olur?
Valla güzel bakıma, yıkamasına, sütüne, beslemesine, altının temizlenmesine çok güzel bakım lazım ki dana da güzel olsun.
Siz de torununuzla mı?
He, ben de torunumla geldim. İnşallah Vali Bey bir tane kart da benim torunuma verir. <laughs> Çok güzel olur. <laughs> Benim de danam yok, torunlarım var.
Burası eski adı Sarıgün Köyü, Karcık Köyü, yeni ad Sarıgün Köyü. Bura festival kurulur. Burada danalarını, malını herkes danaların vaktinde kaydını yapıyor. Onlara güzel bakım yapıyor. Onların sütüne, bakımına güzel bakıyor. Ondan sonra yarışmaya koyuyorlar. Yarışmada da bunun birincisi var, ikincisi var, üçüncüsü var. Hangisi kazanmışsa ona göre hak verirler.
Bura malcılık yapan bir köydür. Kendi şeyine göre malcılık yapıyorlar.
Ve izlemeye geldiniz.
Biz de hepimiz izlemeye geldik, elbette izlemeye geldik. Gelen misafirlerimizi biz güzel karşılarız, biz güzel ağırlarız. Bu köy misafir seven bir köydür. Çok iyi bir köydür.
Dağın yamacında tribünler.
He, dağın yamacından güzel, tertemiz bir havanın içinde köyümüz de güzel bir köydür. Köyümüz böyle misafiri seven bir köydür. İyi bir köydür. Gerçekten çok iyi bir köydür.
Ne diyorsun sen? Ne soruyor benden soruyorsun?
Merhaba.
Merhaba.
Adın soyadın?
Adım Altın Aslan.
Soyadın Aslan değil mi?
Tabii.
Yaş kaç?
Hem altın hem aslan.
Yaş kaç?
Yaş 60, 75.
Evet, ne oluyor burada bugün? Niye toplandınız buraya?
Biz burada seyran var. Festival var. Güzellik var. Yarışma var.
Güzellik yarışması.
Tabii güzellik yarışması.
Ama buzağılar.
Daha ne soruyorsun?
Sizin de var mı buzağınız?
Var.
Yarışan.
Yarışanlar var.
Kim hazırladı, sen mi hazırladın?
Hepsini ben hazırladım.
Nelere dikkat ettin? Peki jüriyi nasıl etkileyeceksin?
Dur buraya da bir tane fiske vurayım, o sinek senin üstünde gezsin. <laughs> Yazık olur, senin yüzün sinekler ısırmasın.
Nelere dikkat ettiniz hazırlarken?
Bütün Türkiye'nin her tarafı burada. Sarıgün köyünde. Güzellik yerinde.
Buzağları nasıl hazırladınız?
Buyur.
Buzağları nasıl hazırladınız? Nasıl süslediniz?
Danalar görüyorsun, hep para, altın, bilmem madalya takacaklar milletin şeyine, buğalarına. Da bir daha soru sorar mısın?
Evet, hayvancılık nasıl bu köyde?
Çok iyi.
Siz gelirinizi hayvancılıkla sağlıyorsunuz.
Tabii sağlam. Bütün tüccarlık, varlık, zenginlik bu köyde var.
Siz kendiniz de hayvan besliyorsunuz.
Tabii besleyirik. Koyun besleyirik, inek besleyirik, kaz besleyirik, tavuk besleyirik. Her bir şey burada. Tarla ekerik, çayır biçerik. Patos var. Hep ne dese bu köyde var. Da tamam yeter.
Abin gel sen de çeksin abi.
Adım Sayra, soyadım Çelik.
Yaş kaç?
Yaşım 54.
Ne için toplandınız buraya? Ne var burada?
Valla köyümüzde atdana yarışması var. Valla bizde benim eniştem girmiş içine, enişteme dua ederim.
Dana güzellik yarışması.
Allah işini ongarsın. Onun için buraya gelmiş.
Kazanacak mı buzağı?
İnşallah Allah fırsat versin.
Nasıl hazırladınız?
Allah'ın izniyle. Valla ben uzaktır ben de. O köy içinde ben yukarıda duruyorum. Onun için de haberim olmuyor. Allah işlerini ongarsın.
Ki?
62 yaşındasın. Adın soyadın neydi?
Hı hı. Bülbül Bastavan.
Ne yapıyorlar burada? Buzağı yarışması varmış.
He, festival.
Güzellik yarışması.
Güzellik yarışması.
Sizin de var mı buzağınız?
Evet.
Nasıl hazırlandınız?
Vallahi biz süslemedik hiç.
Süslemediniz.
Yok.
Niye?
Neyse o. Yok. Kalitesi neyse o.
Güzellik süslemekle olur.
Yok vallahi biz süslemedik.
Ama bak bayanlar hep süsleniyorlar. Niye süslemediniz?
Ha.
Daha güzel.
Yok. Ben güvendim. Benim tanım güzeldi. Hiç de süslemedim.
Doğuştan güzel yani.
Evet.
Doğal haliyle kazanır diyorsun.
Vallahi inşallah. Nasip kiminse, kısmet kiminse o kadar.
Dilara bak, evet sevgilisi. Bu benim değil.